Size verilen bağlantı linkine gidin ve dosyayı indirin. Zip içerisinde bulunan dosyaları bir klasöre çıkarın ve Hide Exe'yi çalıştırın. Ekranda çıkan uygulama içerisindeki Copy Hide butonuna basın ve kopyalanan Hide'i tarafıma iletin. Lisans onay işleminiz tamamlandı, kütüphaneyi kuracağız. Şimdi başlat tuşuna basıp C M D yazıyoruz ve yönetici olarak çalıştırıyoruz. Dosya uzantısına basıp kopya ve C D boşluk koyup mouse ile sağ klik yapıp Enter tuşuna basıyoruz. Kurulum, T X T dosyasında bulunan kodu aynı şekilde yapıştırıyoruz. Bende kurulu olduğu için farklı bir hata veriyor, fakat sizde successful yazısı çıkacaktır. Şimdi MStar Fishing Bot, Exe'yi yönetici olarak çalıştırabiliriz. Balık botumuz açıldı, şimdi ayarlamaları yapacağız. Oyunu pencere moduna almayı ve bin altı yüz e dokuz yüz e çekmeyi unutmayın.
Yapacağız.
Yem alanı seçe basın ve sol kısımdaki yem kısmının alanını belirleyin. Yem seçim alanı ve balık başlat alanlarını da aynı şekilde ayarlayın. Balıkçılığa basarak balık tutmayı başlatın. Ekrana tuşlar gelmeden tuş alanı seçe basın. Tuşlar geldiğinde ise tuşların olduğu alanı space kısmı da dahil olacak şekilde seçin. Balık yakalayamadınız uyarısı geldiğinde ise botta bulunan balık bitti alanı seçe tıklayarak bu kısmında alanını belirleyin. Evet butonuna basarak kendiniz oynayarak bir kerelik altı turu tamamlayın. Devam et alanı seçe basarak turuncu alanın biraz dışını alacak şekilde alanını seçin. Programı açtığınızda sürekli alan seçmemek için sağ aşağıda bulunan kaydet butonuna basarak ayarlarınızı kaydedebilirsiniz. Ayarlarımız kaydoldu ve şimdi programı tekrardan kapatıp yönetici olarak çalıştıracağız. Bot üzerinde başlat butonuna basıp oyuna birkaç kere tıklayacağız ve artık botumuz sorunsuz çalışacaktır. Lisans süresi satın almak için Discord üzerinden benimle iletişime geçmeyi unutmayın. İyi oyunlar, keyifli balık tutmalar.